Hani ülkenin halini konuşurken Bulgaristan ve Romanya'da Schengen bölgesine girdi ve sınırları kaldırdılar. Önce Bulgaristan'ı görelim, sınırları kaldırırkenki görüntüleri. Yani Bulgaristan artık Schengen bölgesine geçtiği için aradaki sınır kapılarını kaldırdılar. Romanya'da Schengen bölgesine niyeyse ilk bir köpeği geçirmişler. Şöyle kısayım da müzikten telif vesaire gelmesin. Pek de şaşkın gördüğünüz üzere, hayırdır ben ne alaka der gibi. Hani siz aranızda anlaşıyorsunuz da ben ne alaka der gibi. İşte en acı verici haber bu diye. Yani biz Avrupa Birliği'ne giriyoruz diye çıktığımız yolda Banker Bilo gibi kaldığımız için hani şeyde içeride arkadaşlar böyle bir acı duyduğumuz bir şey olarak iki bin yirmi beş itibariyle Romanya ve Bulgaristan bile Schengen bölgesinde. Biz de artık vize kuyruklarında vize almaya çalışalım. Mustafa Tan demiş ki Ahmet Davutoğlu'na selam olsun, biz de giriyorduk hesapla. Ya bize başka şeyler girdi ama.